Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Compound Component'in ne olduğunu göreceğiz React'te. Daha önce bir derste size e, bahsetmiştim component, şey, Compound Component ile ilgili bir içerik hazırlayayım mı diye. Siz de hazırlayın demiştiniz. İşte karşınızda. İnanıyorum ki bu videoda React ile ilgili yeni bir şey öğreneceksiniz. Bayağı kullanışlı bir şey olduğunu da göreceksiniz. Ayrıca bir de callback'lerle ilgili bir mevzu vardı. Onu da bu videoda göstermeye çalışacağım. Compound Component e, bileşik bileşen anlamına geliyor. E, bunu en iyi örnekle açıklayabilirim sanırım. Neden böyle bir şeye ihtiyaç e, duyuluyor? E, nasıl avantajları var? Bunu en iyi örnekle açıklarım. O yüzden ilk olarak e, bir şeyi kuralım. Projemizi kuralım. Buraya hemen hızlıdan kuruyorum. Yes diyelim. React, JavaScript, P N P M install diyelim. Bu yüklene dursun. Ben de size e, videoya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. E, katıla özel Prototurk'ü e, React ve işte backend tarafını geliştiriyoruz. E, şimdilik katıla özel ama frontend'in reposunu herkese açtım. Buradan e, Tayfun Erbilen slash prototürk v üç olarak girip bakabilirsiniz. Burada da zaten demomuz var. Neler yapıyoruz, kaçıncı dersteyiz, oradan da takip edebilirsiniz. Eğer henüz katılmadıysanız ama merak ediyorsanız arkadaşlar. Şimdi Headless U I'yi daha önce projelerimde kullanmıştım. Örneğin Popover diye bir e, komponent veriyor. Bu arkadaşın yaptığı şey şu. İşlevselliği olan ama herhangi bir stili olmayan komponentler sunuyor bize. Nedir? Menü, listbox, combo box, işte disclosure dediğimiz, bunun ben farklı bir adı var diye düşünüyordum ama disclosure'mış burada, bilmiyorum. Diyalog, modal mesela, popover gibi özellikler veriyor. Popover dediğimiz şey ne? Bir yere bastığımda burası açılıyor. Burada herhangi bir yere bastığımda kapanmıyor ve e, buraya geri bastığım zaman kapanıyor. Ya da herhangi bir dış bir yere bastığım zaman kapanıyor. Hatırlarsanız kanalda Composed Path diye bir e, özellik anlatmıştım Shorts kısmında. Tam olarak bunu oraya uyarlayacağız. Ama bakın burada nasıl bir kullanım var. Enteresan bir kullanım var. Bak, sadece bir tane komponent veriyor bize Popover adında. Bu Popover bütün e, içeridekileri sarıyor. Sonra popover nokta buton, popover nokta panel diyerek tek bir komponentten birden fazla children'ı yönetmemizi sağlıyor. Bunun da bize avantajı ne? Mesela bu butona bastığımızda bunu aç açtıracağımızı biliyoruz, değil mi? Bunun belli bir standartta olması hem kodun okunabilirliği açısından hem de yazarken işimizi kolaylaştırıyor. Özellikle mesela bu popover komponentin içerisinde bir context oluşturup bunlarla da paylaşabiliyoruz ve çok güzel avantajları oluyor. Bunsuz nasıl yapılırdı, açık konuşmak gerekirse şu an yapacağım örnek hiçbir fikrim yok. E, context'i nasıl paylaştırabilirdik? Belki genel bir şey yapabilirdik ama çok o da mantıklı olmazdı. Her neyse, işin özü aslında biz buradaki popover komponentini kendimiz yazarak o compound component mantığında işin nasıl olduğunu anlayalım. Şimdi kurmuş mu? Kurmuş abi, tamam. Hiç Tailwind'e girmeyeceğim şimdilik.
Şurada şunları siliyorum. Bunlar e, gereksiz şeyler. Index C S S'ime geldim. Yani şuradaki font tanımı hariç geri kalan şeyleri silebilirim şu an. App nokta J S'imde de bütün kodlarımı siliyorum. Test diyelim. Şunu sil, bunu, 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 bunu. Tamamen tertemiz bir sayfa açıyoruz şu an kendimize. Ve P N P M dev diyerek başlatıyorum. Hemen bakalım. Şurada. Evet, gördüğünüz gibi test diye geldi. Güzel. Şimdi ilk olarak popover komponentimizi oluşturacağız. Ben bunu bir popover e, şeyi altında oluşturmak istiyorum. Bir tane index J S X oluşturdum. Export default function popover. Tamam mı? Ana komponentimiz bu. Başka iki tane daha fonksiyonumuz var. Bunlar neler? Function e, buton ve de function e, panel. Bunları nereden aldım ben? Bak şurada buton ve panel. Şimdi geldim şuraya. Diyorum ki burada popover'ımı çağırdım. Tamam mı? Şöyle ana dizinimin içerisinde popover index J S X. Şimdi burada nasıl kullanmam lazım? Popover nokta buton demem lazım ve de popover nokta panel demem gerekiyor. Mantık olarak kullanma örneğine baktığımızda. Mesela buraya tıkla diyeceğim. Burası sonradan görünecek diyeceğim. Şimdi mantık olarak ilk başta şuna bakalım. Popover komponentimin aslında iki tane children'ı var fark ettiyseniz. Birincisi bu, ikincisi bu. E ben bu children'ları nasıl alabiliyordum? Şurada children diye alabiliyordum, değil mi? Gelin bunu bir konsola basalım. Children'da bakalım neler varmış. Hemen şöyle geldim konsolumu. <clears throat> Tamam, bunlar önemli değil. Bunlar birazdan geçecek. Ama şunu şöyle alta alayım. Bak, children'da iki tane children'ım var. Görüyor musunuz? Bir tanesi buraya tıkla, yani şurası. Bir diğeri ise burası sonradan görünecek. Yani aslında yine iki tane React e, elemanım var benim. Bak burada gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım? Şimdi yapacağım şey şu. Diyeceğim ki popover nokta butonun karşılığı bu fonksiyon. Popover panelin karşılığı ise bu fonksiyon diyeceğim, tamam mı? Şimdi sayfayı yeniliyorum tekrardan.
Şimdi bakın, burada type'ım artık undefined değil, bir fonksiyona eşit olduğunu biliyorum burada. Bak. Burada da aynı şekilde. Bu konuya birazdan geleceğim. Şimdi o zaman benim sıfırıncı elemanım şuradaki arkadaşı temsil ediyor. Birinci elemanım da buradaki arkadaşı. E bu arkadaş şu an neye eşit? Buradaki butona eşit. Yani buradaki children'ı aldığımda aslında neyi almış oluyorum? Şuradaki kısmı almış oluyorum. Buradaki children'ı aldığımda ise şuradaki kısmı almış oluyorum. Bunun içerisine koymuş olduğum herhangi bir şey. Sadece yazı değil bu tabii ki, her şey olabilir. O zaman bu children'ları geri döndürelim bir. Tamam mı? Bunu da döndürdüm. Burada ise yapacağım şey children'ın sıfırıncısını döndürmek. Sıfırıncı eleman şuna denk geliyordu mantık olarak. Bakın, buraya tıkla diye geldi. Çok güzel. Şimdi teknik olarak bu bir buton. Tamam mı? Dolayısıyla benim bu children'ı e, create element ile create element ile oluşturmam gerekiyor. Bu bir buton. Burada özellikleri var. Buradan ben şöyle nokta nokta props dediğim zaman ve buraya böyle props koyduğum zaman hangi şeyi gönderirsem o gelecek. Bir de children neyi göstermek istiyorsam üçüncü parametre olarak da onu yazıyorum. Bir buton komponenti oluşturacak şu prop'larla ve şu children'la. Şimdi ben burada buraya tıklayı, bakın ne oldu? Bir butona dönüştü. Ama ee, buradaki butonu aslında as diye bir parametreden alalım, tamam mı? As button dedik şöyle. Bura as. Artık ben şunu yapabilirim. Buraya geldim ve dedim ki as bu bir A etiketi olacak dediğim zaman bu bir A etiketine dönüşür. Yani bu şekilde istediğim gibi de yönetebileceğim. Ayrıca class ya da stil de verebilirim. Class da verebilirim. Fark etmiyor. Mesela color red diyeyim. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde rengim değişti. Güzel. Yani geçtiğim her props'u prop'u ne yapıyorum? Burada props olarak eklediğim için zaten çalışıyor. E şimdi ne yapacağım? Abi şimdi şunu yapmam gerekiyor. Bir kere benim bu butona tıkladığım zaman bir state'i true false'a çekmem gerekiyor ve o state true'ysa da şu panelin içindekilerin gözükmesi gerekiyor, değil mi? Popover benim en üst komponentim olduğuna göre ben burada bir tane open ve de e, set open diye bir state tanımlayabilirim. Başlangıçta false olsun, tamam mı? Şimdi burada ise ne yapacağım? Şunu yapacağım. Diyelim ki bu arkadaş şöyle olsun. İlk elemanımı yine döndürüyorum. Bir sıkıntım yok. Ve şunu diyeceğim. Eğer open varsa o zaman children'ın birinci elemanını da döndür. Şu an bu open'ı mesela true'ya çekersem altta burada burası sonradan görünecek kısmını da görebiliyorsunuz. Ama benim normal şartlarda nasıl yönetmem lazım? Buradaki buton komponentime click olduğu zaman open'sa şey true'ysa false, false'sa true yapmam lazım. Yani burada artık benim bu arkadaşlara, bu metotlara e, context'imi bildirmem gerekiyor. O zaman hemen önce bir context oluşturuyorum. Mesela popover context diye bir şey oluşturayım. Create context diyorum. Tamam mı? Sonra da şurada E, popover context nokta provider ve value olarak da neleri vereceksen burada onu vereyim. Şöyle data diyelim şimdilik. Const data. Open'ı veriyorum. Set open yerine close deyip bir e, metot yazacağım burada. Set open'ı false'a çekecek. Tamam mı? Bir open'ın değeri, bir de close diye bir metot verdim şu an. Artık ben burada şuna erişebiliyorum. Const close e, hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bir de toggle diye bir şey verelim. Tamam mı? Burada da open'ın başına ünlem koyunca true ise false, false ise true olacak. Şimdi buradan toggle alacağım artık. Nereden alacağım? Use context deyip e, popover popover context'imden bu toggle'ı alacağım. E burada props'larım vardı hatırlarsanız. Bu props'ları şöyle yaydım ve on click'imi burada yazıyorum. Diyorum ki buna on click olduğu zaman toggle'ı çalıştır. Bu toggle çalıştığında teknik olarak ne yapmış olacak? Open true'ysa false, false'sa true yapacak. Buradaki koşulunda çalışacağı için bir şeyler olacak. Bakalım. Tıkladım. Burası sonradan görünecek. Tıkladım. Şu an gördüğünüz gibi yönetilebilir bir şey yazdım, değil mi? Güzel. Ama normal şartlarda buradaki örneğimizde neydi? Ben buraya bastım. İçine tıkladığım zaman kapanmıyor. Dışına tıkladığım zaman kapanıyor. Şimdi hatırlayalım. Prototurk'teki dersimizi hatırlayalım arkadaşlar. Ee, Shorts'ta şurada neredeydi o? Composed Path. Burada ben size şunu söylüyordum. Bir kutucuğun içine mi yoksa dışına mı tıklandığını nasıl anlarsınız? JavaScript'teki Compose Path ile anlıyoruz arkadaşlar. Bak, burada hemen örneğini vereceğim. E, dokümana bir click event'i yazıyorum ve Compose Path'te includes'la o elemanın olup olmadığını kontrol ediyorum. Tamam mı? Bir gelse o gelirse inşallah o kısım. Evet, böyle. Bu şekilde. Tamam, bu burada kalsın. Buna niye ihtiyacımız olacak biliyor musunuz? Çünkü şuradayken benim bu close event'ini çağırmam gerekiyor. Yani şurada bir use effect çalıştıracağım. Tamam mı? Burası ilk kez, bu komponent ilk kez çalıştığında document add event listener'a bir click metodu ekleyeceğim. Click event'i pardon. Click handle diye bir metot tanımlayayım şurada. Bunu da buraya veriyorum. Bunu vermemin sebebini birazdan anlayacaksınız. Burada e target e, compose path includes, galiba target demeyecektik ama neyi içermiyorsa, benim burada bir şey içermiyorsa demem lazım. Şu an bu children e, ben buradan ne gönderiyorsam o, ama şöyle bir şey yapalım. Buraya da bir as koyalım. Bunun bu da nav etiketine sahip olsun şimdilik. Yine create elementle as dedik. Sonra varsa props'larım ve children'ım. Şurada kalan props'larımı da şöyle yayıyorum. Sonra buradaki props'larımda bir şey daha eklemem gerekiyor. O da şu. Ref ekleyeceğim. Hatırlıyorsanız bir D O M e, elemanına erişmek için ref ekliyorduk. Geldim şöyle. Diyeceğim ki mesela panel ref, use ref ile bu ref'i oluşturdum. Şurada da ref panel ref diyeceğim. Sonra burada neyi kontrol edeceğim artık? Panel ref nokta current kontrol edeceğim.
Bakalım. İçine tıkladın diyeceğim burada. Tamam mı? Burada da dışına tıkladın diyeceğim. Bakalım hangisini yapacak ben de bilmiyorum. Konsolumu açtım. Buraya tıkla dedim. Heh, tamam, target diye bir şey yok. E event'in içerisinde arayacağız direkt. Baktım. Bak, dışına tıkladım dedi. Şu an dışına tıkladın diyor. Okey. Güzel. Tamam, bir sıkıntı yok. Bunu, bunu demesi lazım zaten. Şimdi ne yapacağım? İçine de tıklayalım da bu arada. Şu an dışına tıkladım. İçine tıkladım bak. İçine, dışına. İçine, dışına. Şu an iki kere çalışmasının sebebi sanıyorum strict mode'la alakalı. Emin olalım. Bilemedim. Evet, tamam. İçine tıkladın, dışına tıkladın. Tamam, bunu kaldırmayalım yine. Kalsın. Zaten e, şey aldı, build aldığımız zaman bu böyle çalışmıyor. Şimdi bak, buraya tıkladım. Dışına tıkladım biliyor. Buraya tıkladım. Şuraya tıkladığımda da içine tıkladım biliyor. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim ben? Dışa tıklayacağım zaman ne yapacağım? Gidip şuradaki close'u alacağım bu sefer. Geldim. Const close dedim. Use context diyorum. Popover context'imi böyle aldım. Buradayken de bu close'u çalıştıracağım. Ama burada şöyle bir problem var. Tıkladığım anda benim bir kontrol daha yapmam gerekiyor. Ne? Birincisi bu panelin kendisi olmayacak. Bir diğeri de bu butonun kendisi olmaması lazım. O zaman bu butona da bir ref vermem lazım. Ama bu ref'i de buradaki panel fonksiyonunda bu bu komponentte bilmem gerekiyor. Ne yapabilirim en basit olarak? Şöyle bir şey yapabilirim. Buton ref diye burada bir ref oluştururum. Tamam mı? Sonra bu arkadaşı buraya gönderirim. Burada buton ref'imi alırım. Sonra buraya ref olarak koyarım bunu. Sonra burada buton ref'imi alırım. Ve bu koşulumu şöyle değiştiririm. Eğer bu değilse ve buton ref'im değilse o zaman derim ki console log dışa tıkladın. Şimdi bir bakalım nasıl bir şey oldu. Tıkladım. Bak, buraya tıkladım, dışa tıkladım dedi. Buraya tıkladığımda bir şey yok. Buraya tıkladığımda yine bir şey yok. Kontrolü düzgün bir şekilde sağlıyor. Ama şimdi e, işe yarıyor. Ama bak, on sekizdi tıkladım, yirmi dört oldu. üç kere çalıştı yani. Hani üç kere de development'tan dolayı, strict mode'dan dolayı çalıştığını düşünsek. Bir kere daha, birkaç kere daha tıkladım böyle. Şimdi yirmi dörtten otuz sekize çıktı. İşte bunu yapmaması için clean up yapmam gerekiyor. Bu yüzden bunu bir fonksiyon olarak tanımladım. Çünkü burada yan etkileri temizlemem gerekiyor. Bu komponentle işi bittiği zaman, yani gizlendiği zaman dokümandaki click eventini click handle ile birlikte siliyorum arkadaşlar. Böyle use effect'te geriye return ettiğiniz zaman bir fonksiyonu burada clean up işlemlerini yapıyorsunuz. Böylelikle şu problemle karşılaşmıyoruz. Bakın şu an dışa tıkladım dedi. Bir birkaç kere açayım kapatayım fark etmiyor ve bir kere çalıştı. İşte bu yüzden temizlik yapmak gerekiyor. Performanslarla ilgili problemler de burada devreye giriyor. Bir şeyleri atladığınız zaman, bir şeyleri unuttuğunuz zaman <laughs> burada sıçmaya başlıyorsunuz. Şimdi artık şunu yapabilirim.
Burada close metodunu çalıştırabilirim. Böylelikle buraya tıkladım ama buranın dışında mesela buraya tıkladım, sıkıntı yok ama buraya tıklayınca hop ortadan kaybolmuş oldu. Çok güzel. Buraya kadar da her şey güzel. Aslına bakarsanız şu an bu örneğin aynısını yaptık ama burada bir tane de bakın şöyle bir şey var. Enteresan değil mi? Bir callback fonksiyon olarak çağırmak var. Yani bu ne zaman ihtiyacımız e, olabilir buna? Buna şu zaman ihtiyacımız olabilir. Bu pop-up, e, bu panel açıldığında kapat diye özel bir butonum olabilir burada, tamam mı? Şuraya kapata bastığım zaman da kapanmasını isteyebilirim. İlla dışarıya değil de belki bir işlem yapacağım, bir şey olacak ve kapatmak istiyorum. İşte böyle bir durumda benim şunu yapmam gerekiyor. Bu popover komponentinden buradaki close'a bir şekilde erişmem gerekiyor. Nasıl erişeceğim? İşte bunu da şöyle erişiyoruz arkadaşlar. Böyle kullanmak yerine ben bir callback fonksiyonu çağırıyorum, tamam mı? Ve bunu bunun içerisine yazıyorum böyle. Ve bu callback fonksiyonuna da diyorum ki ben buradan close diye bir şey alacağım. Şu anda bizim komponentin bundan haberi yok ama olacak. Onu nerede yapacağım? Abi children eğer bir fonksiyon gönderiyorsanız type of'la kontrol ettiğinizde bu bir function'dır. Tamam mı? Fonksiyonsa bunu fonksiyon gibi çalıştıracaksınız. Değilse de direkt children değişken olarak tutacaksınız. Fonksiyonsa ben orada az önce ne bekliyordum arkadaşlar? Close diye bir şey. Ha tamam. Şöyle bunu çalıştırırken de close diye bir parametre göndereceğim. Böylelikle artık benim şuradaki close'uma ben buradaki callback fonksiyonundan şey, şey callback'ten erişebiliyorum. Kanıtlayalım. Kapata bastığım zaman kapanmasını istiyordum hatırlarsanız. <coughs> Ay pardon. Ulan bu hastalığı bir türlü atlatamadık ha. On click olduğunda close metodumu çalıştıracağımı söylüyorum. Hemen testimizi yapıyoruz. Buraya tıkla dedim. Bakın şu an kapanmıyor ama kapata bastığım anda işlevim yerine geldi. Harika. Bu basit bir örneğiydi. Ee, buradaki örneklere bakarak e, siz de kendinize uygun bir şeyler geliştirebilirsiniz. Şimdi buradaki callback fonksiyonunun olayını anladınız sanırım. Tamam mı? Burada çok güzel panelde. Aynı zamanda isterseniz <clears throat> e, mesela bu close'u buraya da koyabilirsiniz. Neden buraya koyarsınız mesela? Burada ne, neden ihtiyacınız olabilir? Burada da şundan dolayı ihtiyacınız olabilir. Mesela close değil de burada open olup olmadığını anlarsınız. Eğer open'sa o zaman atıyorum ee, ne bileyim şöyle bir x koyalım. Tamam mı? Burada da benim yine bir kontrol yapmam gerekiyor. O da ne? O da şu.
Buradaki children'da aynı şekilde children function'sa o zaman children'ı şöyle fonksiyon, diğer türlü böyle çalıştıracağım. Tamam mı? Burada da neyi göndereceğim? Open olup olmadığını. Onu da yine burada context'imden alıp buraya iletebilirim arkadaşlar. Ve hemen deneyelim. Buraya tıkla dedim. Bakın şu an açık olduğunu biliyor. Açık olduğunu bildiği için burada ben open'ı gönderdiğim için open'da ekstra bir şey yapabilirdim. Tamamen bana kalmış bu kısmı. Ee, aynı şekilde mesela buraya ben bir class name gönderip, tamam mı? Mesela burada da bir callback fonksiyonu çalıştırabilirdim. Bu callback fonksiyonunda da aslında open'ı alabilirim. Yani aslında buradaki muhabbetin tamamı prop'lar için de geçerli. Böyle bir şey de yapabilirdim. Burada da ne yapardım mesela? Diyelim ki class name boş olsun şimdilik, tamam mı? Eğer ben class name'i göndermişsem ve bu class name bir e, şeyse, fonksiyonsa, tamam mı? Şurada diyeceğim ki mesela atıyorum buton diye bir şey olsun ama open varsa da e, ek bir class open diye bir class ekleyelim. Tamam mı? Şöyle. Böyle bir şey olsun. Burada da ben mesela butonda kullanırken class name diyeceğim. Sonra type of class name. Eğer fonksiyonsa, function'sa, tamam mı? E, class name'i şöyle çalıştıracağım ve içerisine open'ı göndereceğim. Değilse de class name neyse onu bas diyeceğim. Hadi bakalım. Ay ay. Ne olduk? Patladık. Unexpected token. Doğru söylüyor. Şurada bir virgül ek, ek, unuttuk çünkü. Şimdi bir bakalım. Şu an buton ve false. Ya bu false demesinin sebebi şeyden dolayı. Ben böyle kullandığım için hani bunu böyle yapsaydım bir false gelmeyecekti. Ama tıkladığım anda open diye bir class geldi ve kapandığında kendisinin otomatik gittiğini görebiliyorsunuz. Yani buradaki callback'ler bu mantıkla çalışıyor. Sizin burada bunun bir fonksiyon mu değil mi onu anlamanız gerekiyor ve o şekilde işlem yapmanız gerekiyor. Şimdi geriye tek bir problem kaldı arkadaşlar. Dersin başında hatırlarsanız type ile ilgili bir şey söylemiştim. Eğer bu popover butonu alıp sıralamasını değiştirirsem böyle bir problem oluşuyor. Çünkü bu sefer sıfırıncı elemanın panel, birinci elemanın buton oldu. Ama ben burada neyi demiştim? Sıfırıncı elemanın buton olacak demiştim. İşte bunu böyle yapmamak için buradaki children'larım vardı ya benim. Şuradaki children'larım. Neredesiniz children'larım? Children, children. Şu children'ları görüyorsunuz değil mi? Şimdi Tamam kardeşim, tamam. Şunu bir düzelteyim önce bir. Net bir şekilde görebilmek adına. Evet, şu an iki tane children'ım var. Bak, bir tanesinin tipi butondu. Bir tanesinin tipi ise paneldi. O zaman ben şöyle bir şey yapabiliyorum. Diyorum ki butonum children'larda filter şey find diyeceğim. Tamam mı? Ee, children'ın type'ı neye eşitse arkadaşlar, popover nokta butona eşitse. O zaman o children butondur her zaman. Ya da panel aynı şekilde type'ı panele eşitse. Böylelikle ben artık children sıfır yerine buton diyeceğim. Burası için de panel diyeceğim. Tamam mı? Ve dönüp şöyle bir tekrardan bakacağım. Şu an herhangi bir sıkıntım yok. Gelin bir de sıralamasını değiştirelim bakalım bunun. Yine gördüğünüz gibi bir problemim yok. Çünkü artık ben buradaki type'dan eşleştirme yapabiliyorum. Dolayısıyla sıranın bir önemi kalmadı benim için. Ben yine çalıştırmak istediğim gibi çalıştırıyorum. İsterseniz son bir Tailwind'i kuralım. Bir şey göstereyim size. Basit bir C S S ile kullanımını da göstereyim ve dersimizi burada sonlandıralım. Bence güzel bir ders oldu. Şu arkadaşları alıyorum. Tamam mı? P N P M add dedik. Dev dependency olarak ekledik. Sonracığıma şunu çalıştırdım. Config dosyam geldi. Gelecek inşallah yani. Gel lan hadi. Ha. Yok. Ha. Tailwind. Sonra şu arkadaşı yapıyorum dedim. Şöyle değiştirdim. Ondan sonracığıma şunu ekleyeceğim dedim. Onu da e, C S S dosyam şuraya ekliyorum. Sonra sunucuyu yeniden başlatmam gerekiyor mu ya? Garanti olsun. Yeniden başlatalım. Yok muydu lan bunun bir restart'ı? Restarted. Aa, aslında olmuş. R'ye basınca oluyor mu? Bir dakika, bir daha deneyeceğim. <laughs> R. Evet, server restarted dedi. Güzel. Oluyormuş harbiden de. Şimdi artık Tailwind'de kullanabildiğime göre bunu şöyle yazacağım arkadaşlar. Sırasını tekrar şöyle alalım. Mantıklı olan bu bence. Ama bu bir buton. Doğru. Bir tane de şeyi ekleyelim paket olarak. P N P M add class names diye bir paketimiz var hatırlarsanız. Derslerde de sıkça kullanıyoruz. Koşullu class eklememizi sağlıyor. Burada çok işimize yarayacak. Class names'i böyle çalıştırdım burada. Sonra H on rounded, tamam mı? B G blue beş yüz P X dört text S M font medium dedim.
Şu an bu şekilde duruyor. Bir de text white ekleyelim. Şunu bir de küçültelim bu arada. Şuraya bir div ekleyip biraz bir padding verelim ki görebilelim. Tamam, buraya tıkla dediğim zaman böyle oluyor. Okey. Burada mesela şöyle bir koşullu bir şey yazabilirim. Diyebilirim ki e, open olduğunda, tamam mı? Bir border ver. Border blue beş yüz olsun ve B G'si white olsun. Text'i de blue beş yüz olsun diyebilirim. Bakalım diyebiliyor muyuz? Tamam, güzel. Eziyor da aynı zamanda. Hiçbir sıkıntısı yok. Açıldığında böyle olacak. Artık şuna ihtiyacım yok. Direkt buraya tıkla diyebilirim. Burada çalıştırmak zorunda değilim yani şey olarak. Güzel. Ee, şurada popover'ımız. Popover'ımıza bakıyoruz hemen. Ee, bu arkadaş da gördüğünüz gibi şu an herhangi bir e, şey yok. Ee, kapsayıcı bir şey yok ama bence yapalım. Fragment olsun, tamam mı, başlangıçta? Yani boş. Herhangi bir etiketi temsil etmesin. Hemen geldim. Şunu şöyle oluşturacağım artık. Create element ile as dedim. Sonra burada aslında props'larımı direkt koyabilirim. Şöyle gireyim. Props'ları alayım. Ve burada ise hiçbir şey değiştirmeden şunu aynen böyle koyacağım. Böylelikle artık burada normal şartlarda şöyle bir bakalım. Butonumuzu kapsayan şu div arkadaşlar normalde şuradan geliyor. Yani hiçbir şey yok şu an. Ama ben buraya as nav dersem ya da ne bileyim section dedim ya da div dedim, fark etmiyor. Bakın onları kapsayan bir div geldi. Bunu yapmamın sebebi class name ekleyeceğim buraya. Relative diyeceğim. Tamam, bak buraya relative diye de geldi. Niye? Buna tıkladığım zaman şu açılan arkadaş var ya, onu absolute'le konumlandırmak istiyorum. Yani bunu class name'i geldim. Absolute, top full, işte translate, translate y bir, ve mesela iki yüz piksel olsun. B G white border, border blue beş yüz olsun. Bu kadar şimdilik. Tamam, güzel. Rounded olsun. Tak tak. Kapattım. Buradan da kapattım. Buradan herhangi bir şekilde kapanmıyor. Buradan kapatabiliyorum ya da dışa tıkladığım zaman kapanıyor. Gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. E artık ben bu popover'ı bir tane daha kopyaladığım zaman, tamam mı, şöyle. Bunun çalışmasıyla bunun çalışması birbirinden tamamen bağımsız. Context'ler de birbirinden bağımsız olduğu için arkadaşlar. <clears throat> Dolayısıyla ikisi de farklı şekilde çalışıyor. Ee, burada Z on falan ekleyip Z index problemi var burada sadece. Mesela buna Z onu ekleyeyim. Ah, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Buna tıkladım. Buna tıkladım. Öbürü otomatik kapandı. Bu otomatik açıldı. Bunu kapattım. Bunu kapattım.
Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Artık böyle bir yapı gördüğünüzde bunun bir compound component, yani bileşik bileşen olduğunu biliyorsunuz. Şöyle callback'ler çalıştırdığında arka planda nelerin döndüğünü anladınız. Bu şekilde, aynı şekilde burada veya burada veya bunların size bir ödev olsun. Mesela children'da bir fonksiyon, burada daha genel bir fonksiyon tanımlamak isteseydim ve bunları da bunun içerisine böyle yazmak isteseydim nasıl yazardım? Mesela bunu sizin yapın. Yani open'ı burada almak istiyorum. Böylelikle hem burada hem de burada ekstradan almak zorunda kalmam. Open'ı, close'u hepsini burada almak istediğimi varsayalım. Nasıl yapardınız? Bu da size ödev olsun. Kendinizi geliştirmek isterseniz bu konuda denemeler yapmak isterseniz bence güzel bir case olur. Az önce içeride oturuyordum yani. Ee, normalde çok uykum vardı. Ama lan bir deneyeyim bakalım dedim. Bir ders konusu çıkabilir. Güzel de olunca hemen dedim geleyim çekeyim. Yani iki gündür doğru düzgün uyumuyorum. O yüzden artık bu dersten sonra yani bunu paylaşacağım ve uyumaya gideceğim arkadaşlar. O yüzden kötü yorum yazmayın. Ee, ben bu videoyu çekerken yetmiş yedi bin dokuz yüz on iki abonemiz vardı bu arada. Senenin sonuna kadar yüz bin olmayı planlıyorum. Ee, bir bakın, eğer abone değilseniz o butona bir tıklarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız daha çok ön plana çıkıyor kanal. Bana destek olmuş olursunuz. Hani katılamıyorsanız bile en azından videoyu beğenerek ya da beğenmeyerek ya ve yorum yazarak, e, kanala destek olabilirsiniz. Bunu her videoda söylemeye çalışacağım çünkü yılın sonunda yüz bin olmak istiyorum. Bunu da sizin sayenizde başarabilirim. Dolayısıyla size söylemem gerekiyor. Yani gidip dağa taşa bağıramam <laughs> abone olun diye. O yüzden abone olun arkadaşlar. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototurk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.